Edirne'de İl Hıfzıssıhha Kurulu tarafından koronavirüs salgınının yayılımının önüne geçmek için yeni kararlar alındı. Kararlar doğrultusunda kalabalık cadde ve pazar yerlerine kişi sayısı sınırlaması getirildi. Alınan kararla birlikte Saraçlar ve Çilingirler Caddesi'nde dört metrekareye bir kişi olacak şekilde kişi sayısı sınırlandırıldı. Kent merkezinde vatandaşlara hizmet veren pazar yerleri hakkında da çeşitli kararlar alındı. Alınan kararlar kapsamında merkezde bulunan pazar yerlerindeki satıcılar ve müşteriler dahil kişi sayısının Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberindeki usul ve esaslara uygun olarak her dört metrekareye bir kişi olacak şekilde sınırlandırıldı.